Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LoL'de veya başka herhangi bir oyunda ping sıkıntısı yaşıyorsanız nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Bu büyük ihtimalle modeminizin bant genişliğinin yetmemesinden kaynaklanıyordur. Modem arayüzüne girip bunu değiştirmeniz gerekiyor. Modem arayüzüne girmek için önce CMD yazıyoruz buraya. Burada komut istemcisi veya command prompt İngilizce kullanıyorsanız çıkacaktır. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Buraya ipconfig yazıyoruz. Burada default gateway var. Bu genelde herhangi bir şey değiştirmediyseniz veya çoğunlukla 192.168.1.1'dir. Buradan giriyoruz. Şuradan. Sizde açık olmayabilir bu geldiğinizde. Eğer ilk defa giriyorsanız internet sağlayıcınıza göre kullanıcı adı ve şifre değişebiliyor. Bunu internette aratarak bulabilirsiniz. Oturum açıyorsunuz. Buradan QoS'e giriyoruz. Quality of Service, yani hizmet kalitesi demek oluyor bu. Buradaki gönderme hızın için QoS etkinleştir ve indirme hızı için QoS etkinleştir seçeneklerine işaretliyoruz. Buradan toplam bant genişliklerini maksimum yapmanız daha iyi olur. Eğer az yaparsanız bant genişliği zaten yetmeyecektir. Sorun bundan kaynaklanıyor. Büyük ihtimalle, tabii kesin olarak bir şey söyleyemem. Bunları ayarladıktan sonra kaydedebilirsiniz. Sorununuz büyük ihtimalle çözülmüş olacak. İyi günler.